Bu tabak çocuğunuzun boğulmasına, sadece dört saniyede nefessiz kalmasına sebep olabilir. üç yaşından küçük bir çocuğun henüz çiğneme ve yutma becerisi tam olarak gelişmemiştir. O yüzden yuvarlak gıdalar, sosis gibi, leblebi gibi, fındık gibi, yaban mersini gibi, tam da mevsimindeyiz. Gıdaları yemek bebeklerimiz, çocuklarımız için, üç yaş altındaki çocuklarımız için boğulma riski taşıyor. Mesela üzüm uzunlamasına ikiye, tercihen dörde kesilerek verilmeli. Bezelyeler haşlandıktan sonra ezilmeli. Havuçlar bu şekilde yuvarlak olmamalı. Buharda pişirilip ezilmeli. Sosis çocuklara hiç önermiyorum zaten ama eğer veriyorsak haşlandıktan sonra minik parçalara kesilerek verilmeli. Peki nasıl yapmalıyız? Havuç ve bezelyeyi bir çatalla yuvarlaklıkları gidecek şekilde ezmeliyiz. Zeytinin çekirdeğini çıkarmalıyız. Üzümü dörde, blueberry'yi ikiye bölebiliriz. Kuru yemişleri ikiye bölebiliriz. Yuvarlaklıklarını kaybetmiş olarak vermeliyiz. Amacım kesinlikle korkutmak değil. Lütfen bu videoyu çocuğu olan tanıdıklarınıza gönderin. Minik bir bilgi belki hayat kurtarır.